Selamlar arkadaşlar. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu sayfaları Close All Documents diye kapatıyoruz. Sonra bu dersimizde ne yapacaktık? Bu dersimizde şu login kısmını giydirecektik. Şuradan tümünü kapatıyorum. İniyorum altına, controller'a giriyorum. Ben yeni bir controller açacağım. Ne için açıyorum bu controller'ı? Şuradan. Login işlemini yapacağım. Yani şifremi gireceğim için ayrı bir controller açmayı düşünüyorum. Admin controller'da da yapabilirdim ama yani böyle yapayım diye bir controller daha eklemiş oluruz. Belki projemiz daha güzel gözükür. Login controller dedim. Sonra login controller dedikten sonra şurada index oldu. İstersek bunu, istersek başkasını. Ben şuraya aşağı iniyorum. Bir public action result diyorum. Ya da şunu kullanayım ben direkt. Yeni bir tane action açmama gerek yok. Buraya diyorum ki bir tane view ekle. Add diyorum. Ekran geldi. Şimdi bana diyor bir tane layout kullanacaksın mı? Admin layout. Hayır. Bu kendi başına bir layout olacak. Index olacak. Layout'ın indeksi, yani login controller'ın indeksi olacak. Şimdi add dedim. Şu an geldi. Ben hemen gidiyorum. Önceden eklediğim şu admin login var ya, bunun indeksini alıyorum. İçindeki tüm kodları Ctrl A, Ctrl C ile kopyalayıp burayı kapatıyorum ve index, yani şuraya gelmiştik ya, buradaki içini siliyorum. Buraya yapıştırıp Ctrl S diyorum. Kaydettikten sonra şöyle bir bakayım diyorum. View in browser diyorum. Bakayım nasıl gözükecek. Şöyle bir görünüm oldu. Neden? Çünkü CSS'leri eklemedik. Nasıl ekleyeceğiz CSS'leri? Hemen şu kısa yoldan göstereyim. Siliyoruz. Ctrl Space diyoruz. İniyoruz aşağıya. Projemizin içerisindeki CSS'in içerisindeki dosyayı seçiyoruz. Ctrl C diyoruz. S diyoruz. Kaydediyoruz yani. Sonra resim de var bir tane SRC'de. Yine aynı şekilde burayı siliyoruz. Ctrl Space'e basıyoruz. Veya işte tilde ekleyip bu şekilde bir slash da koyarsanız aynı işlem olur. Admin login içerisindeki image içerisindeki admin resmimizi seçiyoruz. Artık istediğimiz stillendirmeyi yapmış olduk. Artık görüntümüz geldi. Login index diye. Şimdi <clears throat> Pardon. Şimdi ne yapacağız? Şimdi biz bir sonraki derste yapacağız bunu. Kullanıcı adı şifre yazdığımız zaman bakın şu an bir şeyler yazıyorum. Login diyorum. Hiçbir şey gelmiyor. Gördüğünüz üzere hiçbir şey olmuyor. Şimdi ben artık bu login'e bastığım zaman kaydolma, yani şeye yönlendirmesini isteyeceğim ben. Admin panele, yani buraya yönlendirmesini isteyeceğim. Bir sonraki derste onun kodlarını yazacağız. Görüşmek üzere.